At Arabası. Yazan Durmuş Ali Özkale. Seslendiren Fahrettin Sadıç. Evdeki kadın Şule Salıcı Altuntaş. Müzik Mustafa Kalaycı.
Sokak satıcısının tiz sesiyle uyandı. Kalkıp pencereye koştu. Burnunu cama dayadı. Kimdi bu sabah sabah bağıran insan? Ne satıyordu merak konusuydu doğrusu. Yataktan kalktığı kıyafetiyleydi. Hafif ürperdi. Dışarıda gece yağmış olan ve yağmaya devam eden karı zor fark etti. Cam buğulanmıştı. Her iki eliyle buğuyu sildi ve seyretmeye başladı sokağı. Sokaktan tek tük insanlar geçiyordu ve at arabaları, otomobiller. Cadde karşısında bir dere yatağı vardı. İlerisinde de orman başlıyordu. Dökülmüş ve dökülmekte olan yapraklar takıldı gözlerine. İçi burkuldu hafiften. Döküle döküle iyice azalan saçları geldi aklına. Duygu çatlağından sızmaya başladı ince ince hüzünler. Sonra kar yüklü ağaçlarda gezdirdi gözlerini. Fakat iyi seçemiyordu. Aceleden gözlüğünü alıp takmayı düşünememişti. Koştu, komodinin üzerindeki gözlüğü alıp taktı. Şimdi daha iyiydi. Uzaklardaki kar manzarasını daha iyi görebiliyordu. Beyaz yüklerini yüklenmiş, hafifçe sallanıp duruyordu ağaçlar. Sanki zorundalarmış gibi bütün kış bu yükü taşımaya. Üzüldü, hüznüne hüzün kattı yüreğinin. Çocukluğunda gördüğü pamuk çuvalı taşıyan ırgatlar geldi aklına birden. Yarı aç, yarı susuz o çuvalları nasıl taşıyorlardı? Bir de traktörün römorkuna nasıl da istif ediyorlardı. Terden sırılsıklam olmuş yöresel giysileri içinde bronzlaşmış yüzlerinden sel gibi akıyordu acı, çaresizlik ve yoksulluk. Kendisi de onlardan biri değil miydi sanki? Parasız yatılı hüzünler biriktirerek okuyup memur olmak çok mu önemliydi? Boğaz tokluğuna çalışıyordu yine de. Onlar kol, beden gücünü satarak sürdürüyorlardı yaşamlarını. Kendisi de beyin gücünü. Nefesiyle buğulanan camı tekrar sildi eliyle. Yeniden seyre koyuldu sokakta olup bitenleri. Kar yağışı hızlanıyordu gitgide. Çok da özlemişti kar seyretmeyi. Lapa lapa yağıyordu yalnızlığının bozkırlarına kar. Kelebekler gibi havada savrulup üst üste konuyordu birden. Hani şu kışın çok soğuk geçtiği yıldı. Ne kar yağmıştı. 3 gün okulun ana binasından dışarı çıkamamışlardı. Kantinde oturup çay sohbetleri, gırgır, şamata, aşkların gözlerde başlayıp kalplerde filizlendiği ortamlar bir daha geri gelmezdi ki. Aslında hiçbir an bir daha yaşanmaz diye avundurdu kendini. Dalıp gitmişti dışarıda akıp giden hayata.
Sevgilim, neredesin? Kahvaltı hazır.
Diye seslendiğini duymadı arkadaşının. Dış hayatı gözlemlemeye devam ediyordu tüm benliğiyle. Bir sığırcık sürüsü geçti uzaklardan. Gökyüzü birden siyah beyaz oluverdi. Sonra güvercinler, kumrular serpildi yağmakta olan karın üstüne. Sabahın bu saatinde yiyecek arıyorlardı belliydi.
İçini garip bir duygu kapladı. Hüzün, umut çiçekleri birlikte açıyordu yüreğinde. Kuşların açlığı hüznü, türleri de barışı ve umudu simgeliyordu. Hepsini maviye boyadı kuşların. Her şeye karşın yaşam gene de güzel diye geçirdi içinden. Açlığa, susuzluğa, soğuğa ve yokluğa karşın gene de güzel yaşamak diye mırıldandı. Umuda koşulu araba gibi hissetti kendi varlığını. İki tekerleği kırık, umudun bıkmadan çektiği arabaydı tıpatıp. Sert bir tipiye dönüştü kar sonra. Karları kovalayan fırtına, kendine sığınacak bir çukur, bir dulda arayan kar taneleri. Ah ne kadar da bana benziyorsunuz. Ben de kaderin önünden böyle kaçmadım mı bunca yıl? Hala sığınacak bir kuytu, bir liman bulamadım diye düşündü. Ah ile, vah ile geçti bu ömür. Yaşadım mı, öldüm mü anlayamadım isimli türkü geldi aklına. Yaşla doldu gözleri.
Hadi sevgilim, işe geç kalacaksın.
Cümlesiyle uyanır gibi oldu rüyasından. Sonra gözleri tekrar daldı akıp giden hayata. Yok olan, bir daha geri gelmeyecek zamana. Ramses'in canlı heykeliydi sanki pencere önünde. Gözleri sabit takılmıştı bir cisme. Fakat tekrar koyuldu düş görmeye. Akşamdan kalmalığın, mahmurluğun dayanılmaz ağırlığı çökmüştü tonlarca yük olup omuzlarına. Kimdi bu kadın? Kendisine sevgilim diye seslenen bu akvaryum gözlü kadın kimdi? Niçin buradaydı? Gece neler olup bittiğini anımsamaya çalıştı. Çok bilinmeyenli bir aritmetik problemi gibi çıkmaya çalışıyordu içinden. Kayıp düşerken bir adama tutunmaya çalışırken adamın da düşüp sürüklenmesine neden olan bir kadına takıldı gözleri. Umarsızlığı yüzünden okunuyordu kadının. Son bir umutla çelimsiz adama tutunmaya çalışmıştı. Sonra da ikisi birden yere, arkasından da çukura yuvarlanmışlardı birlikte. Hızla esen kar fırtınası ikisini birden örtmeye başlamıştı. Birden anımsadı olup bitenleri. Bir bir çevirdi hafızasının yapraklarını. Aynı bataklığın çiçekleriydi sanki her ikisi de. Yaşamı seven fakat her türlü istek, arzu ve düşlerine set çekilen iki insan. Bir kafeteryada rastlamıştı ona. Kendisini ona iten, onu da kendisine çeken gizli bir güç vardı sanki. Daha ilk bakışmalarında çaresiz bir hayattan bir üst sınıfa sıçramak isteyen kıvılcımları parlıyordu her ikisinin gözlerinde. Belki de akvaryum rengi gözleriydi onu büyüleyen. Ya da güz yaprağı rengi saçlarıydı bağlayan yüreğinden. Belki de bakışlarında hüzün çiçekleri açan gözleriydi. Peki kendinde ne vardı o kadını böyle cezbeden? Yüzündeki masum ve olgun tavrı olabilirdi. Ya da ileri yaşama karşın bakışındaki gençlik yansımalarıydı. Her neyse, adam yalnızlığını koymuştu ortaklığa. Kadın da çaresizliğini. Sığınacak bir liman, tutunacak bir dal arayışıydı kim bilir. Sonuçta birbirlerine ihtiyaçları vardı. Olsundu. Kendisi de uzun zamandır bekardı. Eşinden ayrıldığından beri eli kadın eline değmemişti.
Beni sevecek birine hayatımı seve seve veririm diye düşünmüştü de karanlıkta bir ayı pisliğine basmıştı. Her neyse biraz da acıma duygusu bu özlem ve ihtiyaçla birleşince ortaya birlikte olma kararı çıkıvermişti. Banyo hazır dedikten sonra içki sofrasını hazırlamaya koyulmuştu. Kadının yardım etme önerisine sen misafirsin, rahatına bak diye karşılık vermişti. Sonra mükellef bir sofra hazırlamış, her tabağın içine umutlarını, her bardağa da düşlerini koymuştu. Gecenin geç saatinde de umutlar ve düşler gerçeğe dönüşüp mutluluk çiçekleri açmıştı gönül bahçelerinde. Sonra uyuyup kalmışlardı. Bütün bu olanlar kısa metrajlı bir film gibi geçti hafızasından. Sonra yaşanan hayata döndü aniden. Gördüğü bir at arabasıydı. Kötürüm, tekerlekleri yamalı, karda zahmetle hareket eden bir araba. Üstünde insan olduğu belirsiz bir kişi, önde de iki tane at görünüyordu. Biri yiğit, görkemli, ikincisi kötürüm, ufak tefek uyuz bir küheylandı. Adam habire kırbaçlıyordu atları. Araba tipide ilerleyemiyordu. Atlar yorgundu. Adam son bir kırbaçlamayla atlar arabadan sonra da birbirlerinden ayrılıp tipide kayboldular. "İşte benim hayatım, işte benim evliliğim" diye çığlık attı. Dönüp, "Affedersin sevgilim, attığım olta geçmişime takıldı" diyerek mutfağın yolunu tuttular. Birlikte, kol kola.